Evet, merhabalar akrepler, hoş geldiniz arkadaşlarım. bir Aralık haftası aşk hayatınıza bakıyoruz. Yılımızın son ayına geçiş yaptık. Bakalım size neler getirecek. Bu arada iki bin yirmi altı yıllık burç yorumlarını e, çekmeye başladık. Bu hafta çekemedim ama inşallah çekeceğim. Aralık ayında mutlaka gelecek. Kanalımı takipte kalın eğer benim yorumlarımı merak ediyorsanız arkadaşlarım. Abone olun. Bana destek olun. Eğer takip ediyorsanız ya da ilk kez geldiyseniz de bir şans vermenizi isterim açıkçası. Belki kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz. Akrepler için bu hafta bakalım ne yaşanırmış. Olası tabii ki herkes uyum sağlamaz. Şimdi burada bir e, dünya kartı var arkadaşlar. Dünya kartı bir şeyin bitmesi, bir şeyin başlaması olur. Bir durumun kapanması olur, bir durumun açılması olur. E, sanki böyle uzaklardan gözlenen bir konu var aşkla alakalı. Bakılıyor, ediliyor ve bir karara varılıyor. Hani şöyle mi olur, böyle mi olur, şundan bu mu olur, şu mu olur falan diye düşünürken düşünürken böyle bir tamamlanma. Bu konu kapanıyor arkadaşlar. Yani şu anlamda söylüyorum. <clears throat> Birisine bakarsınız uzaktan, düşünürsünüz, düşünürsünüz. Bundan şu olur mu, bu olur mu dersiniz. Böyle mi olur, şöyle mi olur dersiniz. Kafanızda ikilemde kalan bir konu varsa, oluşacaksa da bu konunun kapanacağı gözüküyor. Yani o konuyu kapanmak derken sonuca ulaşmaktan bahsediyorum arkadaşlar. Ben biraz şöyle hissettim açıkçası. Ee, gelen kartlara bakarak. Hadi iki kart daha alayım. Sanki bir insanı bana gelecek mi diye bekleyenler var ise arkadaşlar. Evet. Bana gelecek mi diye bekleyen arkadaşlarım beklemeyi bırakıyorlar. Neden bırakıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Artık bundan bir bok olmaz diyerek. Kusura bakmayın ama tabirime. Yani e, kalbiniz kırık bir şekilde bekliyorsanız bir insanı oturup bana gelecek mi diye artık beklemeyi bırakıyorsunuz ve zincirlerinizi kırıyorsunuz diyor burada. Kapattığınız konu bu olabilir. Ya da sizi bekleyen biri varsa sizinle alakalı umudunu yitiriyor. Ya bana gelmez artık bu kişi. Yani eski sevgilidir, eski aşktır, platoniktir vesaire, ben bunu bilemem ama burada diyor ki bu kişi beni bağışlamayacak ya da bu kişi bana bağışlanmak için gelmeyecek. Yani benden bağış dilemeyecek, gelmeyecek galiba deyip de konuyu kapatmak söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama bu kapatmak size iyi geliyor burada, onu söyleyeyim. Zincirleri kırmak var, bir konuyu kapatmak var. Artık bu konuyla alakalı çareler tükendi. Artık beklemenin manası yok. Önüme bakmalıyım. Durumu söz konusu olacak olabilir. Şimdi çünkü zihinde bakın bir kılıç ikilisi var. İşin içinden çıkamıyorum çünkü demek var. Kimileriniz kafayı yemiş olabilir. Yani adım atacak mı, gelecek mi, edecek mi, bakıyorum, ediyorum, öyle de böyle de falan derken arkadaşlar, yani ben hayatımı kaçırıyorum.
Mutluluğu kaçırıyorum ve mutluluğumun önünü tıkadığımı düşünüyorum. Zihniyeti oluşacak gibi gözüküyor. Tam kılıç ikilisinin üzerine arkadaşlar bir cennet kartı var. Yani ben bu cenneti göremiyorum. O kadar kapatmışım ki kendime, o kadar kapatmışım ki önümü. E, hayatımı göremiyorum sanki. Kendi hayatımı unuttum durumu yaşamak ve bundan dolayı kendine utanmak. Yani ben bu durum içinde olmamalıyım. Ben kendime değer vermeliyim. Bu durum içinde olmamalıyım aslında. Zihinde bu oluşacak gibi gözüküyor. Ondan sonra hayatımın kontrolünü elime almalıyım. Başkası yönetiyor benim hayatım galiba. Yani birisini beklemek, bu karşı taraf da olabilir sizinle alakalı arkadaşlar. Kalbe bakıldığında kalpte bağımsızlaşma isteği, tılsım dokuzlusu gelmiş. Kalbe bakıldığında artık kendime yönelmem lazım. Ya da başka insanlarla konuşmam lazım. Kimileriniz için kariyerime yönelmem lazım. Kendi özgüvenimi yükseltmeye çalışmam lazım. Kendi, ya da zaten yüksekse kendime yönelmem lazım demek. Kendimle yüzleşmem lazım demek. Başka insanlarla konuşmam lazım demek kalpte. Ya da dediğim gibi işime yönelmem lazım. Kendimi yükseltmeye odaklanmam lazım demek arkadaşlar. Yani bunu kıracak olabilirsiniz artık. Bu ikilem, ikilemi kırmak, bu belirsizliği kırmak konu belki de bir şey beklemektense artık beklemeye bırakmak, kendi yoluna bakmak gibi konular gündeme gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. E peki sonuçta ne olur diye baktığımda bir ay kartı geliyor. Gene bir döngünün içerisinde kalmak. Yani düşünüyorum düşünüyorum konu kapanıyor gibi oluyor. Sonra ileriki süreçte tekrar aynı döngüye geri dönüyorum. Gene kalbim onda. Çünkü ben orada mutluyum. Arkadaşlar burada belli bir kısmınız şöyle ikiye ayırayım. Kıracak belli bir kısmınız bu döngü her neyse birini beklemekse. Kiminiz de bu durumdan mutlu arkadaşlar. Yani birisini beklemek, o kişiyi beklemek, onu düşünmek, anılarda kalmak, öyle gölgede kalmak sanıyorum sizi canlı tutan şey olacak. Yani beni canlı tutuyor onu düşünmek. Ee, ona bağımlı olmak ya da onu düşünmek, ondan gelecek bir hareket ya da ufak bir şey beni hayata bağlıyor diyenleriniz olabilir. Bu döngü böyle devam edecek bazılarınız için. Yani bu bağımlılık her neyse ve bundan mutlulukla zaten devam ediyor kişi bakıldığında. Kendi kendine onaylamıyor aslında. Bu mutluluğun önünü tıkadığımın farkındayım kendi mutluluğumun ama ben böyle mutluyum gene de. Hani onu düşünmek bana mutluluk veriyor diyecek olabilirsiniz. Kimileri de kıracak olabilir. Yani ben bu oyunu bozarım arkadaş deyip kendine odaklanacak da olabilir. Burada size kalmış seçim. Yani burada kartlara bağlı değil kaderiniz, size bağlı biliyorsunuz. Bakın bağımlılıkların hayatını etkiliyor diyor. Yani burada eğer vazgeçmezsen, kendince e, bir şeyleri sürdürmeye devam edersen ve beklentiyle hala beklersen bir şeyleri, bu bağımlılık hayatının ömrünün gitmesine sebep olabilir. Kartı geldi arkadaşlarım. Kafanı kuma gömmekten vazgeç. Biraz gerçek dünyaya dön.
Görmek istemiyorsun gerçekleri. Geçmişte olan bir durumu çok takıyorsun. Şunu, şu mu oldu, bu mu oldu, şöyle yapsa mıydım, böyle yapsa mıydım diye. Bu şüpheleri artık geride bırak. Ee, yalnız olmak belki de o kişiyle olmaktan daha iyidir. O kişiyle bir araya gelmekten daha iyidir diyor burada arkadaşlar. Bir şeyleri silemiyorsunuz burada siz galiba. Yani silmek çok zor sizin için gibi gözüküyor. E devam edecek gibi gözüküyor bu döngü. Bilmiyorum kimler uyumlanıyoruz burada. Bakın burada üçüncü kişi enerjisi olabilir. Başkasıyla görüşüyorum. Belki üçüncü kişi enerjisi var fakat bu kişinin size gelmesini bekliyorsunuz. Canınız yaksa da. Evlidir, bir şeydir bekliyorsunuzdur. Birisiyle bağı vardır. Unutur gelir olsun dediğiniz biridir. Ee, ben burada biraz böyle bir enerji aldım. Şimdi bazılarınızın burada My kartı ya <laughs> bu kadar olur ya. Bazılarınız bakın aslında çok manidar geldi. Bazılarınız burada kendine odaklanacak. Bazılarınız da belirsizlikte kalmaya devam edecek diyor, diyor arkadaşlar. Yani şimdi birinci ihtimal bu. Dediğim gibi bazılarınız işine yönelecek, çevresine yönelecek, kendine odaklanacak. Kimisi de gölgede kalmaya devam edecek. Ya da ikinci bir durum da biraz böyle iyileşir gibi olup kendine odaklanır gibi olup sonra tekrar bu durumun içerisine, bu bağımlılıkların içine çekilecek olabilir arkadaşlar. İki durum da olabilir. Burada seçim sizin dediğim gibi. <clears throat> Belirsizlikte kalmak ya da kendini seçmek. Ya kendini seçeceksin ya da bu döngünün içerisinde kalacaksın. Durumu hakim burada gibi gözüküyor. Evet, akrepler için böyle arkadaşlarım. Kendi hissiyatıma göre çok rezone kartlar çıktı. Bilmiyorum. Bence e, dikkate alın derim ben eğer böyle bir durum içerisindeyseniz. Uyumlandıysanız videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.